Egiz egiz tağ beşidi, serildim düzge. Kızıl gülnüň gonçasıdek egildim sizge. Egiz egiz tağ beşidi, serildim düzge. Kızıl gülnüň gonçasıdek egildim sizge. Meyli bilin, meyli bilmem, ben köydim sizge. Ishqingizda kuyup ölsem olalım sizge. Meyli bilin, meyli bilmem, ben kuydum sizge. Ishqingizda kuyup ölsem olalım sizge.
yirmi altı dönümlük bir tarladayız. Balıkesir, Balya'da, Balya'nın çok güzel bir köyünde diyorum. yirmi altı dönümlük. Ger- gerçekten ormanın içerisinde, meranın içinde, köye bir kilometre mesafede, Balya'ya yaklaşık on üç on dört kilometre mesafede, Balıkesir'de kırk beş elli kilometre mesafede, Edremit'te de elli elli beş kilometre, tahmini söylüyorum bunları sevgili izleyiciler böyle. Yani iki kilometre, üç kilometre fark eder. Ee, muhteşem bir yer. Hem güneye, hem kuzeye, hem doğuya e, cephe muhteşem bir yer arkadaşlar.
Doğuya.
Gerçekten tam yaşanacak bir yer. Yolu var. Yolu orman kadastro yolu. Bak resmi değil bak. Ormanın içerisinden orman kadastrosu var. Buraya resmi ruhsatı yapabilir misiniz? Yapı yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Çünkü kadastro yolu farklı, orman kadastro yolu farklı. Şimdi yerin detaylarını sizlere göstereceğim. Sevgili izleyiciler, artık sadece arazi çekimleri yapıyorum. Montaj yapıp, kurgu yapıp yayına koyuyorum internete. Sizler bakıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Her şeyini anlatıyorum. Havadan, karadan, drone ile çekiyorum. Ciddi alıcıysanız, ciddi alıcılar beni arasın. Böyle gündüz, gereksiz, Aramalardan artık sıkıldım. Gerçekten. Zamanım çok kıymetli. Ciddi kişiler beni arasın. Birisi arıyor. Diyor ki tarlaların, tarlaların dönümleri kaç para? Böyle saçma sapan bir soru soruyor. Ya arkadaş, baktığınız bir yeri inceleyin, arayın. Detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Ama böyle saçma sapan afaki bir soruya cevap vermiyorum. Kusura bakmasınlar. Ee, kısa tutuyorum, kapatıyorum. Gerçekten çünkü e, çok arazi çekimleri yapıyorum. Bak buraya zaman ayırıp geldim. Buraya hiçbir emlakçı gelmez. Çok nadirdir emlakçıların böyle dağlarda, bayırlarda böyle yer arayacaklar, ara, arabayla gidecekler. Mümkün değil. Masa başı emlakçılığı yapmıyorum. Zaten ben emlakçı değilim. Gazeteciyim. Televizyon programı yapıyorum. İşte on numara bir yeri sizlere gösteriyorum. Şimdi videosunu çekeceğim. Fotoğraf çekeceğim. Havadan, karadan drone çekeceğim. Geniş şekilde araziyi tanıtacağım. Montaj yapıp yükleyeceğim. Yeri <clears throat> beğenen, ya bana yeri göster derse, ya buraya hiçbir müşteriyle gelemem. Yeri gösteremem. Çünkü <clears throat> yer göstermeye getirdiğim müşteriler gerçekten ciddi olmayan kişiler, zamanımı çalıyorlar. Onun için gerek yok. Kendileri gelsinler veyahut da <coughs> veyahut da gelecekleri gün, geldikleri gün beni ararlarsa bir arkadaş veririm, yardımcı bir arkadaş veririm. Size refakat eder ama unutmasınlar, o arkadaşa da ben e, her bir müşteri başına bin lira yövmeye veriyorum gerçekten. O da çok önemli. Yani siz geldiniz, yer baktınız, ciddi değilsiniz, bırakıp gittiniz. O bırakıp gitmeniz boş müşterinin bana maliyeti bin lira arkadaşlar gerçekten. Onun için rica ediyorum, ciddi alıcıysanız gelin, ciddi alıcı değilseniz hiç gezmeye gelmeyin. Bir de böyle yer görmeye gelenler var. Tamam mı? İşte annesini getiriyor, dedesini getiriyor, teyzesini getiriyor. Ya bunlar gelmesinler gerçekten böyle. İki araba yer görmeye gelmeyin. Benim ofisim e, küçük. Yere sığmıyorlar. Bir bakıyorsun on kişi yer görmeye gelmiş. Allah Allah. Ya bunlar gelmesin. Yer görmeye bir kişi, bilemeden iki kişi. Kendi arabanıza gelin. Altı alçak arabayla gelmeyin. Çünkü yağmurlu havada gelmeyin. Karlı havada gelmeyin. Araziye her araç gitmiyor. Bak benim araba var. Ben de arabamla herkesi götüremem. Ha şu olabilir. Benden bir yer alırsanız, kapora verirsiniz. Yeri görmeye gel gelelim dersiniz. Ha getiri gösteririm. Ama yeri beğenmezseniz, almazsanız kaporanız yanar bak. Ha benimle yer görmek isteyenler olursa şartım bu. Bir yer beğenirsiniz. Ben burayı alıyorum. Kapora gönderirsiniz. Ha tapudan önce, yani müracaat yapmadan önce bana yeri göster dersiniz. Gelirim size yeri gösteririm. Beğenmezseniz kaporanız yanar. Ha başka bir yer bakarsınız. Başka bir yer beğenirsiniz. Onu alırsınız. Kaporayı oraya aktarabiliriz. Ama onun dışında ciddi olmadığı sürece, garanti olmadığı sürece yer göstermesi yapmıyorum arkadaşlar. Şimdi detaylara gidiyoruz.
O'ylamdiki chinolarım shehirga qo'ydi.
İşte yarı yeniden günde muğdaştı. Benim yarim İrak'ta güzel kuştu. İşte yarı yeniden günde muğdaştı. Benim yarim İrak'ta güzel kuştu.
Tamam.
Yar seni bana ayarma. Hayvanın yatayma cananıma. Yar seni bana tatı ayarma. Hayvanın yatayma cananıma. Altı günlük alemden ayarma. Senin derdin
Evet arkadaşlar, işte yerimiz burası, bakınız dümdüz. Güneş karşıda bakınız batmak üzere. İkindi vakti. Kaç saat kaç? dörde on var. Dümdüz. Hiç ekilmemiş çiğ. Altında dere var. Derede muhtemelen su da var arkadaşlar. İşte yerimiz gerçekten dehşet bir güzel bir yer yani. Burada yaşanacak bir yer. Yolu da var, arabayla her dakika gelebilirsiniz. Evet. Bak.
Egiz egiz tağ beşidi serildim
Evet. Meranın içinde.
Egiz egiz tağ beşidi serildim Kızıl gülünün mayli bil, mayli
Geldi.
bilmem sizge.
Meyli biling, meyli bilmem, ben kuydum sizge. İşkingizde kүйüp ölsem ovalım sizge. Qara qara qağlar ayrılıp uçtu. Oylamdaki çınalalı şeyhiga qondu. Qara qara qağlar ayrılıp uçtu. Oylamdaki çınalalı şeyhiga qondu. İşte yarı yeniden günde mungdaştı. Mening yarim yiroqda ko'zlamdan uchdi. İşte yarı yeniden kunda mungdaştı. Mening yarim yiroqda ko'zlamdan uchdi. Yar seni pana tatı ayarıma. Ayvaningda yatayma cananıma. Yar seni pana tatı ayarıma. Ayvaningda yatayma cananıma. Altı günlük alemde ayarıma. Senin derdingni tatayma.